Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere böyle çayınız demlenene kadar hazırlayabileceğiniz dört malzemeli kurabiye tarifi vereceğim. Yapımı oldukça pratik, bir o kadar da nefis, lezzetli bir kurabiye. Ben malzemelerimi hazırladım. Buyurun yapımına başlayalım. Kurabiyemizin yapımına hemen başlayalım. Arkadaşlar öncelikle şöyle iki yüz milimlik klasik su bardaklarıyla bir buçuk su bardağı şöyle leblebimizi robottan çekiyoruz. Zaten bir buçuk su bardağı leblebiyi çektiğimizde bir buçuk su bardağı unu çıkmış oluyor. Şöyle yoğurma kabımızın içerisine dökelim. Aynı su bardağıyla bir su bardağı da şöyle pudra şekerimi döküyorum içerisine. Ve aynı su bardağıyla bir su bardağı da ayçiçek yağımı döküyorum. Arkadaşlar çok pratik bir kurabiye ve az malzemeli. Dediğim gibi sadece dört malzemeden oluşan mükemmel bir kurabiye. Şimdi ben bunları şöyle bir karıştırdım hızlıca. Burada unum var. Unumu üzerine döküyorum. Arkadaşlar bu kurabiyemizde kabartma tozu yok. Bunu belirteyim. Şöyle unumuzu ilave ederek hamurumuzu güzelce yoğuralım. Unumun ölçüsü yine aynı su bardağıyla bir buçuk su bardağı un kattım arkadaşlar. Şimdi hamurumu çok güzel bir şekilde yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Şimdi sizlere böyle yakından yumuşaklığını göstermek istiyorum. Arkadaşlar şöyle yumuşacık, kırılgan, güzel bir hamur yoğuruyoruz. Hemen şöyle hamurumdan bir top alıyorum. Şöyle çok büyük bir top almayalım. Ceviz büyüklüğünde bir top alalım ve avucumuzun orta yerinde bu şekilde iyice sıkalım. Daha sonra avucumuzun orta yerinde şöyle yuvarlayalım. Yuvarlamış olduğum kurabiyemi yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine aralıklı olacak şekilde diziyorum. Şimdi ben kurabiyelerimi bu şekli verip fırın tepsimin içerisine dizeceğim. Kurabiyelerime şekillerini verdim. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bir tepsi dolusu leblebili kurabiyem oldu. Şimdi buradaki leblebilerimi şöyle üzerlerine birer adet olacak şekilde batırıyorum. Bütün leblebilerimi batırdıktan sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına atacağım. Fırında hafiften altı pembeleşince üzeri biraz beyaz kalacak şekilde pişirip çıkartıp sizlere nasıl olduğunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, leblebili kurabiyelerim pişti. Şimdi fırından çıkarma zamanı. Aman da maşallah nefis görünüyorlar, harika görünüyorlar. Bakar mısınız? Şimdi şöyle bırakıyorum.
Arkadaşlar, leblebili kurabiyelerim benim fırınımda tam olarak yirmi dakikada çok güzel bir şekilde pişti. Tabii yine de kontrollü olarak pişirin kurabiyelerinizi. Çünkü fırından fırına değişiklik gösterebilir. Ama kurabiyelerinizin altı böyle hafiften şöyle göstermek istiyorum ama arkadaşlar bu kurabiyeyi elleyemiyoruz. İyice soğuması gerekiyor. Ama ben yine de sizler için sıcak da olsa elleyeceğim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde altı hafif pembeleşince üzeri de beyaz kalacak şekilde kurabiyelerinizi pişirin. Hiç ellemeyin böyle, iyice soğusun. Daha sonra afiyetle tüketin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir başka videomda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.